19 yaşındaki takıntılı hayranı ünlü şarkıcı Bengü'ye kabusu yaşattı. Cep telefonuna ve adres bilgilerine ulaştığı şarkıcının evine bir günde yaklaşık 30 tane yemek siparişi gönderdi. Hatta polisi arayarak cinayet ihbarında dahi bulundu. Üstelik bunları birlikte fotoğraf çektirme talebine karşılık almadığı için yaptı. Polisin yakaladığı takıntılı gencin aynı sebeple birçok ünlüyü de tehdit ettiği ortaya çıktı.
Önce taleplerini sıraladı, cevap alamayınca tehdit ve tacizlerine başladı. Sözde hayran olduğu ünlülere kabusu yaşattı. O isimler arasında şarkıcı Bengü, oyuncu Cemre Baysel, Buçe Kahraman ve müzisyen Melis Fis vardı.
Misketi haydi oradan izlesin tüm ahali.
Mersin'de yaşayan 19 yaşındaki genç geçtiğimiz Şubat ayında İstanbul'a geldi. İddiaya göre ünlülerin kişisel bilgilerini ele geçirdi. Ardından birlikte fotoğraf çektirebilir miyiz mesajları gönderdi. Cevap alamayınca da tacizlerine başladı.
Güne senle başlamak benim için zorunlu. Bilmiyorum bu halimden kimler sorumlu.
Takıntılı gencin mesaj gönderdiği isimler arasında ünlü şarkıcı Bengü de vardı ancak mesajına cevap alamadı. Bunun üzerine öfkelendi. Alışveriş sitelerinde sahte hesaplar açtı ve o sahte hesaplar üzerinden ünlü şarkıcının evine seri şekilde siparişler verdi.
O siparişleri de özellikle gece saatlerinde verdi. Bir anda onlarca kurye ünlü şarkıcının kapısına yığıldı. Üstelik bununla yetinmedi, polisi aradı. Yine Bengü'nün adresini vererek cinayet ihbarında bulundu. Onlarca polis kapıya dayandı. O saatlerde ise ünlü şarkıcı konserdeydi.
Dillere düştük yok neden, soğudun mu benden harbiden?
Tehdit ve tacizlerine bir süre daha devam eden genç bir mesaj daha attı. Konser ve kuliste fotoğraf çekimi gibi isteklerini bir kez daha sıraladı. Kabus dolu günler yaşayan şarkıcı polise giderek şikayetçi oldu. Aslında tek mağdur kendisi de değildi.
Hedefteki ünlü isimlerden birisi de oyuncu Cemre Baysel'di. Takıntılı genç onun da dizi setine girdi. Karavanını gözetlemeye başladı. Ancak daha fazla ileri gidemeden yakalandı.
Benzer mağduriyetler yaşayan oyuncu Buçe Kahraman ve müzisyen Melis Fis de şikayetçi oldu. İstanbul Siber Polisi harekete geçti. Günlük kiralık bir evde kalan genç gözaltına alındı. İfadesinde ise oyuncu olmak istediğini, kötü bir niyetinin olmadığını anlattı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi ve adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Usul usul yanıma yanaşıyor, oyna benle misketi haydi.